Ki kare testinde bundan önceki anlatmış olduğumuz analiz yöntemlerinde olmayan farklı bir durum söz konusu. Burada dikkat ederseniz cinsiyetimiz var. Kadın erkek, çürük diş var yok veya ağrı şiddeti hafif orta şiddetli olmak şeklinde tüm değişkenlerimiz kategorik halde. Acaba çürük diş varlığı cinsiyete bağlı mıdır sorusunun cevabını bulabilir miyim? Geliyorum crosstab sekmesine. Cinsiyeti sütuna, çürük diş ve ağrıyı ise satıra atıyorum. Cinsiyete göre çürük diş ve ağrıların oranlarına ihtiyacım var. Cells butonunu tıklıyorum. Cinsiyet column'da olduğu için, bakın column'da olduğu için percentage kısmından column'ı seçiyorum. Continue diyorum ve meşhur ki kare istatistiği, istatistik butonunu tıkladığınızda chi-square sol üst köşede yer alır. Bundan önceki analizlerimizde aritmetik ortalama, standart sapma, medyan, minimum, maksimumdan bahsederken burada frekans ve yüzde kavramlarından bahsedeceğim. Elinizde kategorik verileriniz varsa lütfen bu yapıyla birlikte değerlendirip ki kare testini uygulayın. Yine burada toplam sütununu vermeyle birlikte siz çürük diş ağrıların ayrı ayrı frekans tablolarını vermektense kadın erkek ayrımı yapmaksızın tüm bireylerin yüzde yirmi dokuz nokta dokuzunda çürük diş olmadığını fakat yüzde yetmiş nokta birinde çürük diş olduğunu ve şiddetli ağrısı olanların oranının yüzde on beş nokta dokuz olduğunda tek bir tablo içerisinde sunmuş oluyorsunuz.